Bu 38, bunu bul bakalım.
Var.
Evet. 44'ü bul bakalım. Bu 44.
Sayayım bence. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün tombala oynuyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Var.
Hadi seç bakalım kartını.
Açıyorum.
Aşağıda çıktı.
Çıktı. Kartlar.
Onu koy kenara şimdi. Öbür tarafa çevir. Ver bunu.
Ama sen daha açar mısın? Ya ben açayım. Bir şekilde açtığım gibi açayım bunu. Bir şekilde açtığım gibi bunu da açayım. Of, açamadım bir şeker gibi.
Ver bana onu sen için.
Ben bunu ayakta durdurayım tombalayı.
Tamam.
Yani böyle durmuyor, böyle kalsın ya da.
Şimdi bu renklerden bir tanesini seç bakalım.
Yani durdurayım bir. Ya ben bu rengi seçtim.
Yeşil.
Evet.
Tamam.
Sen hangi rengi seçtin?
Ben de şu pembeyi seçeyim bu sefer, değişik olsun.
Mor mu seçtin? Hı, tamam.
Biraz daha bana gelebilirsin. Çok az. Heh, azıcık daha.
Hı. Tombalanın onlara dökülmez değil mi?
Bunlar da taşlarımız arkadaşlar. Şimdi böyle çekeceğiz buradan bir tane mesela.
Ama ben dökmek istiyorum. Ama ben çekmek istiyorum.
72 çıktı.
Ama ben çekmek istiyorum. Çekebilir miyim?
Tamam. Önce ben çektim, 72 çıktı. Bak bakalım bu sende var mı?
Var.
Evet. Şimdi sen seç bir tane. Bir tane rastgele çek anneciğim. Kaç çıktı? 62 mi o? Bak bakayım. Evet, var mı sende?
Yok.
Yok. Tamam, başka seçelim.
Bunu buraya koyalım.
Ha, onu oraya koy. Bak bu 50. 50'ye bak bakalım var mı sende?
Bence
Yok.
var.
Yok yok yok. O 70, o değil.
Burada.
85. Bak bakalım bu sende var mı?
Bence var. Bakalım da var mı? Yok.
Tamam. <clears throat> Bak bakalım 25. Bu var mı sende? Bak bakalım.
Var tabii ki bence.
Bak bakalım.
Var.
Evet, doğru. Başka bakıyoruz.
65 var mı bende?
Dur anneciğim, bakıyorum. 47 çıktı. Bak bakalım 47 var mı sende?
Ver bana. 47 var.
66.
47 var. 47 var ya, biliyorum. 47.
Bakalım bunu bulabilecek mi Kıvanç?
47. Bunların tabii ki.
Evet.
Yani kaç oldu benimkiler?
Şu an 3 oldu. Bende daha hiç yok.
Evet.
Şu an 80'i bulacağız. Bak bakalım var mı?
Arkadaşlar bence var.
Bak bakalım.
Şimdi
Yok.
yok.
Sende de yok anneciğim. Bende de yok.
Bence var.
Yok yok, hayır. O değil anneciğim.
Ne?
24 var mı? Bak bakalım.
Ben senin yanına koyayım bunları.
24 bende var. Sende yok. Ben baktım.
Aa.
Başka çekiyoruz.
Sende bir oldu.
37 bak bakalım bu var mı sende?
Bence var. Bence var. Bence var.
O değil. Sende de yok.
Şimdi var.
Bakalım ki hiçbirimizde yok şu an.
Ya var.
Şimdi bir tane seçiyorum. 22.
Ne olur seçeyim benim.
Bak bakalım bu var mı? Onu bırak.
Sende var mı bu?
Bende yok. Ben baktım. Sen kendine bak.
Bende de yok.
Bu var mı? 2 çıktı. Bak bakalım.
Ne? Benim de ne koyalım?
Bak bakalım bu var mı sende? Dur, bu nasıldı? Ha, böyle. 6 çıktı. Bak bakalım var mı sende?
Böyle dursun. Var.
Evet. Bu kaçmış bakalım.
Nerede koysak? Ne? Kaç oldu benimkiler?
Şu an seninki 4 oldu. Sen de sayabilirsin.
4, 5, 6, 7.
Birden başlayacaksın aşkım. Niye 4'ten başlıyorsun?
1, 2, 3, 4.
4 dedim diye. Tamam. 42 çektik.
Takılmayan ebe.
Bakalım 42 sende var mı?
Ne ben çekeceğim.
Bak bakalım.
Bence var bende.
Evet, aferin sana. 33.
Kaç oldu?
33'e bak bakalım var mı?
Ne? Bende kaç oldu?
Birden başlayarak sayarsan öğrenebilirsin.
Ne?
33 yok galiba.
Var.
Var mı? Kaç o bakayım? Yok, onda yok aşkım, bırak.
Bence var, bakayım.
Buraya koy. Olmayanlar orada. Buna bak bakalım var mı?
Buraya koyayım birazcık daha. Bence var.
Bence de 73 çektim. Bakmana gerek yok. O bende var.
Hı.
18 var mı? Bak bakalım.
Bence var. Biliyorum var oldu. İşte. Bu. Burası mı?
Sende de yok. O tam tersi 81 senin gösterdiğin. Al buna bak bakalım.
Yok.
O da yok. Buna bak. 1 çıktı. 1'e bak bakalım.
Bir. Bir var.
Oley.
Ne oldu?
36 yok. O da yok.
Bu var.
54 çektim. O bende var.
Bu yok. Bence.
Öbürüne bak.
Bu
41
yok yok.
yok.
Aga yok yok.
<laughs> Buna bak. Ondan sonra 67 çıktı.
Bu da yok. Bu kesin var.
67'ye bak bakalım.
Burada.
Aferin, koy onu da.
Ama böyle olmalı keşke.
Evet öyle.
Bu minik.
Koy bunu da.
Ama böyle mi olmalı?
Onu koy hadi.
Böyle mi?
Evet. Bu da 75. 75'i bul bakalım.
Böyle mi? Böyle. 70, 75. 75. Yuhuu.
Aferin, onu da koy.
Mi koy?
<clears throat> 86.
Var mı? Bence var. Kaç oldu benimkiler?
Tam sayarız en son anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Az kaldı zaten. 10. <laughs> O yok, onu ayır kenara.
Bu da yok.
Bu 38, bunu bul bakalım.
Var.
Evet. 44'ü bul bakalım. Bu 44.
Sayayım ben. Sayayım ben.
Anneciğim 44'ü de bul, sonra sayarız. Zaten az kaldı dedim ya.
Ama benim var.
O da mı var?
Evet.
Sen beni yeneceksin böyle giderse ya.
Evet.
7 var mı? Bak bakalım.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 tane kaldı.
Tamam. O 7'ye bak bakalım var mı?
Bence yok.
Tamam, o zaman şunlara tek tek bakalım şimdi.
Bu vardı.
Koy onu da.
Ne bu var mı?
29 da yok. 19 yok.
Onu versene bir. Ver bakayım.
63 yok. Ben baktım anneciğim. 32 yok. 77. Şuna bak bakalım var mı? Bak şuna, bak şuna, pardon.
Yok bu.
21, ona bak bakalım.
Bu var.
Evet.
Seni yeniyor muyum?
Aynen öyle. Buna bak bakalım, 17.
17 var mı? Bence var.
Tamam.
Ben seni yeniyor muyum?
Galiba.
İki kaldı sadece.
Evet, ben şimdi bakıyorum. O iki taneyi de bulabilecek miyiz?
Ve bu yok. Bunları da koyalım ara.
Kaçmış bu? 58.
Ben seni yeniyorum.
56, 53,
Ama sen beni yenemiyorsun.
82, <clears throat> Dur bakalım onlar da çıkacak mı şimdi? 43, 13, 82.
Yani bana versene ben seçeyim.
Dur anneciğim.
Anne buldum.
Ama buradan kamera seni çekmiyor, haberin olsun.
Ne buldum?
Kaç o?
5. Bu kaç? Belki bende var.
Bakalım. Geç yerine yine deminki gibi. 55. 55'i bul bakalım.
Var. Ben seni yeniyorum.
Evet. O zaman bitirelim böyle. Kıvanç'a alkış. Kıvanç bu sayıları göster anneciğim.
Var mı bakayım?
Bak gösterelim şimdi, gel.
Bakın.
Bekle.
Anne benimkiler oldu.
Şimdi bak şöyle ben arkadaşlarıma
Anne seninkiler eksik mi seninkiler?
şöyle çevireyim, bak hepsini görsün arkadaşlar nasıl yaptığını. Şimdi bakın arkadaşlar. Ters çevirmiş bunu. 6, 17, 42, 67, 72, 75, 55, 38, 25, 44, 21, 1, 66 ve 70. Gördüğünüz gibi Kıvanç sayıların üstüne bakarak kağıttakilerin aynısını buluyor arkadaşlar. Ve kazanan Kıvanç. Hadi kağıdını boşalt bakalım oraya.
Evet. Boşaltayım. Ama önce dizeyim. Öyle boşaltayım. Bu buranın. Ama önce bir dizeyim. Sonra içine atayım.
<clears throat> Bana bay bay yap o zaman önce.
Bay bay. Bay bay.